Beat M B D.
Sorun yok yine de durduğumda kaç. Önüme çıktığında pantolondan gülümsüyor colt. Bana mı söyle dedin aşağılık insanoğlu bence kalıplaşmış cümlelerde hype'lanıyor dost. Overdose bence geride kaldı piyasanızda el emeği force. Benim içimde kaldı geride eşlik ederken bu sorun yok. Yeraltında kelimelerle dans ediyor flow. Homie kaçak gezdi yolda pasaport kontrol. Ulaştığın makam benim ela yeri. Kafanı kopartırım her tarafım bela benim. Psiko kapital işlerinde biraz sekteye mi uğradı ki üç kuruşluk wackler gelip sik kaldırır. Sorun yok sorun yok sorun sorun yok. Sorun yok sorun yok sorun sorun yok. Sorun yok sorun yok sorun sorun yok. Hip hop'un aklı kaldı biraz bende sorun yok. Karanlık bu içim dışım her tarafım karla kaplı. Gözlerimse kan çanağı hakikatim çok duraklı. Aslında da pek yok aklı her yanımda iz bıraktı. Öncelerde kaybedenler şimdi tedirgin ve haklı. Egonu tatmin etmek istemezdim alçak olmak büyük mesele bende kaldığın aklın ancak sür hedefe. Kendi yaptı kendi buldu dememek acılı mesele sanki bir wack gibiyim. Saklandım evime. Badireler peş peşe bu yanımdakiler hergele ve dünkü kadın kapımdaysa döndü evim genele. Aklıma bile gelmeyen bu insanların özlemleri bütün ruhum lanetim ve onların tam üstüne. Şeref için yaşar namus için ölüp gideriz ancak sende ikisi yok ve ölüm korkun tavana çıkacak. Benim içimde olay sorunlarla kolay. Rika, M B D ve Psiko değilsen önden çıkacaksın korkak. Sokak ekibi burası bizim mekanımız yeraltı. Dumanlanmış gözler için durumlar hep bel altı. Çık altımdan yoruma kapalı bir gecede sözlerimse bir katildi.
Savunulmaz derecede kan aldı.
Sorun yok sorun yok sorun sorun yok. Sorun yok sorun yok sorun sorun yok. Sorun yok sorun yok sorun sorun yok. Hip hop'un aklı kaldı biraz bende sorun yok. Sorun yok sorun yok sorun sorun yok. Sorun yok sorun yok sorun sorun yok. Sorun yok sorun yok sorun sorun yok. Hip hop'un aklı kaldı biraz bende sorun yok.